Hoca yol gösterecek. Kendi başına kitaplar okumakla kimse alim olamaz. Böyle bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bile nesi var? Hazreti Cibril geliyor. Yani bu irşatsız, yol göstermesiz kimse kendi başına bir şey olamaz. Onun için Allah Teala şartları, sebepleri müyesser eylesin. Hepimiz hakkında, çocuklarımız hakkında hayırlı ilimlere ulaştırsın. Faydalı ilimlere ulaştırsın. Faydasızdan muhafaza eylesin. Ha, bakarsın çocukta zeka görürsen, kabiliyet görürsen onu ilimde derinleştirmek eftal. Yani dini ilimleri de kastediyor olsak. Gabilik görürsen, baktın ki kellim kellim la yenfa. Konuş konuş fayda yok. Artık hocayı da bıktırır. Kafası çalışmayan efendim anlatır anlatır, anladım mı anladım, anlat bakayım. Bir şey anlamamış. Yani hoca da çok sinirlenebiliyor. Hocaya da sabır lazım. Yani o zaman onun hakkında amel eftal olur. Vel an übeyyin leke ma yecibu ala saliki sebilil hak. Ben sana şimdi hak yolun yolcusuna ne gerektiğini beyan edeceğim. Evliyaullah'ın yolunu beyan edeceğim. Şeriata uyan, haramdan, şüpheden sakınan, ehli sünnet büyükleri olan meşayih-i kiramın, Evliyaullah'ın yolunu beyan edeceğim.
Aman vermiyor. 2'de 2.
Sana gereken Evliyaullah'ın yolundan gitmektir. Hak'tan başka, Allah'tan başka bir şeyle kanaat getirmemektir. Çünkü dünyadayız. Biz dünyadan dünya ile razı olamayız. Eğer ben bu dünyadan elde edeceğim dünyalık imkanlarla yeter diyorsam, o adam melundur diyor. Allah.